Gel motor göstereyim gel. Brembo çift taraflı R K S diyorsunuz ya. Bu motorun rengi Aprilia var.
Ne Aprilia bunun rengi boya, boyasını mı yapmış? Ne yaptı?
Arkadaki siyahı, bu mavisi, ikisi de çok güzel.
Abi siyah daha iyiymiş.
Oğlum bak parça kalitesi, karbon detaylar. Yani motor harbi sağlam. Yani bak ne bir kaynak izi ne bir şey. Yani
Abi kapatmışlar her şase masa hiçbir şey gözükmüyor ki. Şaseden belli olur mu kaynak?
oğlum şaseleri görüyorsun zaten bak. Bak şuralara bak. Bak şuraya bak şuraya.
Ama orası blok yeri de şurası mesela. Bilmiyorum ya. Kullandığın zaman anlarsın. Sağlam.
Bir de benimkine göre çok yumuşak. Ya benimki taş gibi ya.
Sen kaç? Boyun kaç senin?
bir seksen üç, bir seksen beş. Yani benimki taş gibi. Bu yumuşacık.
İşte bu be.
Ayar.
Fuji mi?
Fren manetleri falan ayarlı.
Dört.
CarPlay var, direkt telefonu yansıtıyor.
CarPlay.
Karbon detaylar var. Bak hava şeylerini yapmışlar buraya.
Oğlum güzel yapmışlar ha.
Aerodinamiği falan.
Vallahi çok güzel duruyor.
Aerodinamik yani kanat yapıyorlar ya B M W'lerde, dört yüz elli S R'larda falan.
Hı hı. Otursun diye.
Bak bunda da aynı sistem var. Ve çok yumuşak, çok rahat.
Şöyle döneyim etrafına. Oğlum bu stop lambaları nerede? Stop lambası yok.
Fotoğraf çekmiyor.
Bence siyah ile çekelim.
Onunla da çekince. Bakayım hangisi daha güzel duruyor.
Tamamdır Yunus. Şuna ben bir oturayım ya. Merak ettim.
Otur, çok rahat.
Hatta çekmişsen otur, oturmuşken. Oğlum bu sinyal ne sağlam lan. Ay, elim değdi yanlış şey. Ayağım değdi yanlış.
Her yeri çok sağlam. Ve hafif.
Bu kaçlık oluyordu?
Ha?
Kaçlık oluyordu bu?
beş yüz elli. Dört.
Ben gidiyorum. <laughs>
Oğlum motor. Çok beğendim ya.
Abi harbi motor çok güzel lan. Çok da
Her şeyi çok iyi.
para olacak baba.
Oğlum şuna baksana Allah aşkına.
Yamaha.
Şuna bir bak. Kalitesine.
Üzerindeki lastikler ne? İyi bir şey mi? Miras iş gibi.
Yok, bilindik bir şey değil.
Bir şey değil. <laughs> Ya şu siyahına bakalım. Siyah daha iyi. Gel gel.
Harita diye bir şey yazıyor.
Niye?
Bunu da çek. Bunu da çek.
Oğlum R K S deli gibi gelmiş lan bu sene. Beklesene şunu bir çekeyim. Ya bekle bekle bekle.
Oturuş pozisyonu birazcık yatık mal şey.
Ha biraz yatık ama güzel gider ya. Oğlum çok güzel modellerle gelmiş lan. Bir sürü çektim lan. Hangisini beğenirsen diye. Ne yapıyorsun? Ne arıyorsun? As nerede lan kolaçan?
Buradaydı az önce.
Vallahi gelsene bulalım lan şimdi, ben de çekineyim bir tane.